Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün yeni Brawl Pass'le beraber gelen on yedinci sezon Brawl Pass'in özel gelen R T karakterini hep beraber alacağız ve maxlamaya çalışacağız. Deneyeceğiz arkadaşlar diyeyim, hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen Brawl Pass kısmına girip buradan hemen abi R T'yi alacağım ama arkadaşlar tüm bunları yapmadan önce dükkana giriyorum ve dükkanın en sağında arkadaşlar içerik üyesi destek bölümü var. Buradan hiçbir şey, henüz hiçbir şey yapmadan önce ustayı desteklediğine bir emin oluyorum. Sizler de bu şekilde dükkanın en sağından içerik üyesi destek bölümüne usta yazarak bana efendim ücretsiz bir şekilde destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum şimdiden yazanlara da efendim, onu da söyleyeyim. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz R T karakterini tek tıkla sizlerin o güzel like'larıyla beraber alıyorum. Bak hiç lafı uzattım mı? Yok. Bizde böyle arkadaşlar. Biz direkt alıyoruz. Lafı fazla uzatma yok bizde. Evet. Star Park'ta yolunu mu kaybettim falan filan diyor. Sakın korkma, R T seni izliyor, yok demek istediğim seni kolluyor kesin. Endişen olmasın demiş. Evet. Şimdi karakterimiz arkadaşlar Max Lucuk, onu söyleyeyim. E, nasıl Max Lucuk onu da söyleyeceğim. Ama ondan önce Piper'da şöyle ikinci seviyeye geldiğim için hemen yüz bir şeyi alalım arkadaşlar. Aa, ne oldu ki? Hmm, yani anlamadım. Neyse dur arkadaşlar. Şuradan maxlayabiliyoruz sanırım ya. Hiç şeyi almadan. Buradan maxlayabilirim sanırım ya. Direkt abi buradan maxlanabiliyor galiba. Evet, maxladık arkadaşlar. Bu kadar basitti. Yani evet. Bu kadar basitti. E, maxladığımıza göre bu arada ödüllerden şu önceki sezona bir dönelim. Çok kolay maxladık abi farkındaysanız. Ee, niye bu kadar kolay maxladık diye soracaksınız tabii. Ben de bilmiyorum arkadaşlar niye bu kadar kolay maxladığımızı. Bari bunları alalım, bende olanları yükseltelim ya. Kalsın bizde, anladın mı? Dur. Şunları alalım ki toplayalım ki arkadaşlar. Bak sende olan bin diyor. Evet ben bunları alayım abi, bende kalsın bunlar. Lazım olur. Genç çocuğuz. Bunları bir alalım arkadaşlar. Şöyle şunları bir alayım, toplayayım. Hemen hızlıca. Ee, şurada bir tane daha var. Şurada. Aa yanlış aldım. Neyse tamam. Şurada bir tane daha var. Şurada bir tane daha var. Şurada da var. Bitmedi mi lan? Oo bayağı güç puanı var arkadaşlar. Brawl Pass'in içerisinde tabii ki de. Kaç oldu abi bizim? yüz altmış. dört bine kadar yolu var zaten. dört bine kadar gidiyor. Şunu da aldıktan sonra efendim tamam. Evet bu olayı da yaptığımıza göre arkadaşlar tekrar R T karakterimize bir gelelim. R T'yi zaten maxladık az önce. R T karakterinin efendim ustalık seviyeleri bu şekilde. Ona da gelmeyeceğim de. Bir dakika. Şöyle tekrardan girdiğimde bir adet aksesuar var arkadaşlar. Aksesuarını hemen alacağım. Aksesuarın olayı bölünen R T bacaklarını bir sinyal göndererek arada kalan savaşları beş yüz boyunca hasar verir diyor. Tamam bunu zaten e, sneak peek'lerde anlatmıştık. Hızlı hesaplıyor. Oluşturulan işaretler üç saniye daha kalıcı olur diyor. Buna da iki bin altın verip buradaki yıldız gücünü de alacağım arkadaşlar R T'nin. Eşya olarak da tabii ki de bir tanesine hız vereceğim. Ve diğerine de arkadaşlar hasar vereceğim. Ve R T'yi bu şekilde max evladı max bir hale getirmiş olduk arkadaşlar. Evet karşınızda yeni R T ve yirmi dokuz taşılı bir kostüm varmış. Bilmiyorum alır mıyım? Onu bir karar vermek gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Evet R T'yi aldık ve hemen tek hesaplaşmada arkadaşlar bir deneyelim. R T neymiş ne değilmiş. Bir deneyelim. İleride tabii kupayı kastıkça, kupasını yükselttikçe daha da güzel deneriz diye düşünüyorum. Bu polis kostümünü ben beğeniyorum bu arada R T'nin. Yani hiç kostümü yok şu an R T'nin bende ve ee, Alabilirim. Bu arada arkadaşlar bendeki eksik olan tek karakterdi. Bakın normal durduğunda arkadaşlar R T bir sniper karakter gibi e, gördüğünüz gibi mermisi var. O e, göz içinde gözüküyor mu? Yok. Göz bu arada çalıların içinde göstermiyor arkadaşlar göz. O zaman neden göz kardeşim? Evet. Ultisi arkadaşlar gövdesini kendisinden ayrı, ayırıyor ve bildiğiniz bir Jackie'ye dönüşüyor. Onu daha sonra göstereceğim. Şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi up uzun bir range'i var kendisinin. Bir sniper karakter aynı zamanda. İşaretledikleri düşman arkadaşlar daha fazla hasar verebiliyor. Mesela diyelim ki benim normal hasarım atıyorum mesela bin iki yüz altmış değil mi? İşaretlediğim için arkadaşlar iki bin üç yüz on oldu gördüğünüz gibi. İşaretlediğiniz düşmana daha az hasar veriyorsunuz. Bu şekilde de bacağımı ayırdım ve arkadaşlar Jackie gibi bakın buradan vurduğumda o da e, şey oluyor. O öldüğü zaman ama ben de ölüyorum galiba. Öyle bir olay mı vardı lan? Allah Allah. Evet garipmiş. Tamam. E, bir kere daha deneyelim. Ben, ben de tam olarak anlamadım. Oğlum bacak ölünce biz de mi ölüyorduk ya? Bilen birisi yazsın. Bilen birisi yorumlara yazsın. Bacak ölünce demek ki ben de ölüyorum arkadaşlar. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Ya da bacak ölmeden de ölüyor olabilirim. Bilmiyorum abi, anlamadım. Bacak öldüğünde ben niye ölüyorum ki ya? Eğer böyleyse bir, bir tık saçma. Neyse deneyeceğiz. Bunun aksesuarı neydi abi? Aksesuarını cidden unuttum desem. Ya şu gözün arkadaşlar ben açıkçası şey olmasını isterdim ya. Deneyelim mi? Ya da denemeyeceğim dur. Bunun aksesuarının olayı neydi? Ne yaptım abi ben onunla? Birisi şunu gelsin öldürsün. Şunu bir öldürsene Poco. Aksesuar ha burada ee, arada kalan düşman arkadaşlar beş yüz hasar veren bir titreşim yayıyor da. E onun canı da fullendi lan. Allah Allah. Niye canı fullendi onun anlamadım hocam şu an. Bu arada tekrardan ultiye bastığımızda arkadaşlar direktmen şeye ışınlanıyor. Bakın gördüğünüz gibi buna ışınlandı. Bacaklarım ışınlanıyor. Tekrardan efendim onu da söyleyeyim. Düt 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 düt. Hocam bir gel ya. Gelsene Baz. Baz kaçaman ki Baz. Evet Baz da gitti arkadaşlar. Şurada acaba bu bacağım ölse ben de ölüyor muyum ya? Bir de onu test edelim. Eğer öyle bir şey varsa gerçekten kötü bu arada ya bence. Yani bacağım öldüğünde ben neden ölüyorum anladın mı? Öldürme kendini, gel buraya. Grom gel gel. Grom gel gel Grom. Hadi gel. Hadi gel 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 kanka ihtiyacım var gel. Grom yapma gel ya hadi anlaşalım gel gel. Gel bak gel beni öldür gel. Ya Grom gelsene şuraya iki dakika ya. Bak gel sana vurdum gel. Öcünü al gel. Aa öldürecek beni Grom. Aa ölüyorum. Bekleyeceğim lan geleceksin buraya. Geleceksin oğlum geleceksin. Gel şu bacağı öldürmeye çalış gel.
Abi gelmiyor ya. Grom inanılmaz bir kardeşimiz. Evet, bacağı öldür bakayım Grom. Evet, bacak ölünce ben de ölüyor muyum arkadaşlar? Bunu bir test edeceğim. Ya bacağın canı mı fulleniyor böyle? Yo. Evet, bacağı öldürmek üzere. Bacağı öldür oğlum, bacağı. O bacak ölünce ben de ölüyorum. What? Oğlum böyle ama bu kötüymüş ya. Hocam benim bacaktan bağımsız olmam lazım. Bacakla benim ne işim var ya, anlamadım. Tamam, bunu da öğrendiğimiz iyi oldu arkadaşlar. Demek ki bacağı öyle sağa sola koymamak lazım. Ya ben sekiz bitin tareti gibi oluyor zannettim ama evet, yani o zaman çok daha güçlü olurdu karakter. Şu an bacağın ölmesi bir tık beni bu karaktere, e, bu ara karakter konusunda bir tık üzdü. Bacak ölünce sen de yoksun arkadaşlar. Bacaksız olamıyorsunuz yani. Neden olamıyorum hocam? Evet. Normalde arkadaşlar bakın bin iki yüz altmış vuruyorsunuz ama işaretlendiği için bin iki yüz altmış, iki bin üç yüz falan vuruyorsunuz. Bayağı iyi bu arada. Normali bin iki yüz altmıştı bak. İşaretlediğin zaman kaç? iki bin üç yüz falan vuruyorsunuz. Bak işaretlenmiş kişiye. Hocam git peşimden. Gel lan hadi. Gel. Hayır, onu öldürme, onu öldürme. Bu arada ikisi birden vurduğu için arkadaşlar burada ben mesela buradayım, buradan vurdum, o da çalışıyor arkadaşlar. Yani tek bir e, yine karakter gibi aslında çalışıyoruz. O yüzden bacağı önce ben de ölüyorum. Yani tek bir karakter gibi. Hani mesela ben buradan vurdum, o da oradan vuruyor. Ama bu şekilde kendime dönebiliyorum arkadaşlar. Tekrardan sniper da olabiliyorum. Yani bayağı güçlü bir karakter dediğim gibi. Ve e, bu şekilde kullanılabiliyor. Ben aksesuarını, diğer aksesuarını daha çok beğeniyorum arkadaşlar. Yani arada kalan düşmana beş yüz versen olur, vermesen olur hasarı. O çok böyle ekstrem durumlarda iş yapar da şu an iş yapabileceğini düşünmüyorum ben pek. O şekilde iş yapar diye düşünüyorum. Evet, e, karakter genel hatlarıyla arkadaşlar bu şekildeydi. Siz R T karakterini nasıl buldunuz? R T karakterini beğendiniz mi? Bunu kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayınız efendim. Ama benim R T karakteriyle alakalı genel e, söyleyeceğim şey on üzerinden böyle sekiz sekiz buçukluk, hatta belki dokuzluk bir karakter, güçlü bir karakter aslında bakıldığında. O yüzden sevdiğim bir karakter oldu kendisi arkadaşlar. E, videoda bu şekildeydi. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.